Moğol askerleri haftalar boyunca Bağdat içinde sivil, yaşlı, çocuk, kadın demeden herkesi katletti. Abbasi halifesi Mustasım Billah ise bu esnada şehirde saklanmaktaydı. Katliamın son bulması için ortaya çıkan ve Hülagü Han'a teslim olan halife kendisine dokunulmayacağı konusunda hala emindi. Lakin durum pek öyle olmayacaktı. Halife önce Hülagü Han'ın isteğiyle şehirdeki herkese silah bırakma ve teslim olma çağrısı yaptı. Halk bu çağrıya uysa da katliamlar durmayacak ve hatta sıra halifeye gelecekti. Mustasım Billah'ın dillere destan bir hazinesi bulunuyordu. Bu yüzden sakladığı kişisel hazinesinin yerini söylemesi için büyük zulüm gördü. Hazinenin yerini öğrenen Hülagü Han'ın artık halifeyle bir işi kalmamıştı. Orta Asya kavimlerinin inanışlarına göre soylu kişilerin kanı akıtılmazdı. Bu nedenle Mustasım Billah halı gibi bir keçeye sarılarak yere yatırıldı. Daha sonra da Hülagü Han'ın emriyle üstünden yüzlerce Moğol atlısı geçti ve halife atların nalları altında çiğnenerek katledildi. Bağdat şehrinde bulunan yüzlerce yıllık tarihi binalar yerle bir edildi, surları yıkıldı ve İslam dünyasında bilimin ışığı o gün söndü. Dünyanın en değerli ve nadir el yazması kitaplarının bulunduğu Bağdat Kütüphanesi talan edildi ve kitaplar Dicle Nehri'ne atıldı. Rivayetler odur ki Dicle Nehri bu kuşatmadan sonra bir hafta boyunca kandan dolayı kırmızı, diğer hafta mürekkepten ötürü siyah akmıştır. Tarihi kaynaklar Bağdat'ta sekiz yüz bin ila iki milyon arasında insanın hayatını kaybettiğine dair farklı rakamlar vermektedirler.